Güzide Hanım'la tekrar bir araya gelme ihtimaliniz yok mu?
Ne?
Ya bir an evvel boşanacaksınız, Güzide Hanım o avukatla evlenecek... ya da tekrar bir araya gelmenin yollarını arayacaksınız. Bakın, benim gönlüm sizin bir araya gelmenizden yana. E, dile kolay, otuz yıllık yuva. Ha deyince yıkılır mı? Bir evlilik nelerle oluyor? Hem ne güzel bak, o kadınla ayrıldığınızı da söylediniz. Güzide Hanım belli ki size kırgınlığından o avukatla yakınlaşmış. Gelin, barışın, Diyarbakır'a Güzide Hanım'la el ele kol kola gelin.
Ben de çok isterdim ama yani o kadar hatalarım oldu ki yani beni affedebileceğini zannetmiyorum artık bu saatten sonra. Çok çabaladım ya.
Her hatadan dönülür. Yeter ki siz isteyin. Hakikaten seven bir kalbin çözemeyeceği sorun yoktur.
Baba ne yaptın? Halloldu değil mi?
Ha, hallettim kızım, hallettim.
Tarık, buraya geleceğimi biliyordun değil mi?
Nereden bileceğim güzel?
<laughs> Siz de biliyordunuz, planladınız değil mi?
Güzide Hanım yapmayın ama.
Herkes bu işin içinde mi?
Hayır, hayır yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsun?
Hayır anne. Ne işi? Ne oluyor?
Evet ben çağırdım. Barışmanızı istedim. Kötü mü yaptım?
Ne? O yüzden mi ısrar ettiniz?
Güzide Hanımcığım e, yapmayın yani. otuz yıllık evlilik dile kolay, böyle bir çırpıda silip atılır mı? Onca yılın hatırı yok mu?
Size ne Mualla Hanım?
Ya yapmayın ama. Pırlanta gibi iki evladınız var.
Ben yok kaldıramayacağım.
Anne, anneciğim, anneciğim bir saniye.
Affedersin anneciğim.
Her hatadan dönülür, bir konuşun.
Anneciğim, annem, anneciğim özür dilerim.
Güzide.
Bir, bir araya gelin, bir konuşun.
Ceketimi verir misiniz?
Anneciğim.
Bir konuşalım o zaman.
Buyurun, buyurun konuşalım.
Siz şimdi Tarık Bey'le henüz boşanmış değilsiniz.
Evet.
Sizin yanınızda başka bir bey var. Tarık Bey'in gayrimeşru çocuğu var.
Mualla Hanım.
Anne.
Özür dilerim.
Anneciğim ben, anneciğim. Anne, anne bir saniye. Anne dur.
Bizim memleketimiz böyle şeyleri kaldırmaz.
Anne. Anneciğim.
Oğlum özür dilerim.
Anne ben özür dilerim.
Ozan. Uyumuşuz anneciğim. Aa doktor girmiş. Aa Ozan uyanmış. Ha gel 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 gel. Ümit.
Abla.
Ablam.
Abla.
Dokunabilir miyim?
Tabii ki.
İyi misin ablacığım?
Eyvallah.
Güzelim benim.
Ozan.
Dayıcığım.
Gözünüz aydın. Ümit Bey hayati tehlikeyi atlattı. Yoğun bakımda da kalmasına gerek kalmadı.
Teşekkür ederiz.
Çok büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Abla affet beni ne olur. Ne olur affet.
Ben seni çoktan affettim. Sen benim oğlum değil misin? Seni ben büyütmedim mi? Hı? Sen benim büyük oğlumsun. Canım benim. Hı?
Ya ben nasıl bir eşeğim ya? Kusura bakmayın, siz nişanlandınız değil mi? Ben de kutlamadım, kusura bakmayın. Evlilik ne zaman?
Gün aldılar.
Allah aşkına.
Hı hı.
Çok mutlu oldum.
Sizin bebek ne zaman geliyor ya?
Daha var.
Var. Bir altı ayımız daha var. Bakalım. Biz de çok sabırsızlanıyoruz yani. Şeyiz, heyecanlıyız. Hatta bir saniye. Şöyle göstereyim. Hayatımın en güzel resmi.
Bir şeye takılmışsın.
Yo. Neye takılacağım ya?
<laughs> Bir şey var.
Yok bir şey.
Bir şeye takılmışsın.
Fotoğrafa takıldım biraz.
Hangi fotoğraf?
Var ya o şey, Oylumun evindeki fotoğraf. Oylum, Behram, Dünür, sen falan da varsın.
Ha. Evet.
Tarık da var.
Evet, evet öyle rastlantısal bir fotoğraf çekildi. Hı.
Evet.
Ben aradan çekilebilirim Güzide ya. Tamam mı? Söylemen yeter.
Ee, ben gerçekten anlamaya çalışıyorum şu anda seni. Anlamıyorum.
Yani diyorum ki aileni tekrar bir araya getirmek istiyorsan tamam mı? Beni düşünme. Yani ben sessizce çıkar giderim hayatından.
Hı.
Yani sonuçta iki evladın var. Geride bir mazi, bir sürü hatıra. O fotoğrafta da çok mutlu görünüyordunuz.
Evet.
Yani evlatlarımın babasıyla tekrar bir araya gelmek istiyorum ben diyorsan.
Tamam, bitti mi? Hı? Ben konuşabilir miyim? Öncelikle ailemi düşündüğün için çok teşekkür ederim. Sağ ol. İki şey söyleyeceğim sana. Birincisi, ailem tekrar bir araya gelemeyecek kadar çok ihanet gördü. İkincisi de ben Tarık'ı bana ve evlatlarıma ihanet ettiği için affetmem. O yüzden ayrıldım. Senin için değil.
Bak Fatih, seninle açık konuşacağım. Bu konuştuklarımız da aramızda kalacak. Tamam? Benim oğlum annesiz büyüdü. Çok küçük yaşta kaybettik annesini. Ben oğlumu çok şımarttım. Ne istediyse aldım. Ne istediyse yaptım. Saygılıdır Tolga. Terbiyelidir. İyi bir yüreği vardır. Ama çabuk bıkar. Her şeyden çok çabuk bıkar. Selin çok iyi bir kız. Onun için yazık olmasını istemiyorum. Söylediklerimi anlatabildim değil mi?
Anladım Oltan Bey.
Bir baba olarak ne yapacağınızı biliyorsunuzdur o zaman. Güzel. Tekrarlamama gerek yok herhalde değil mi? Konuştuklarımız aramızda kalacak.
Merak etmeyin.
Siz Mustafa kızı Zeliha Oya Gürsoy, Ozan Yenersoy'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ee, siz Tarık Muratoğlu, Ozan Yenersoy. Zeliha Oya Gürsoy'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Bravo.
Sizler de şahitsiniz değil mi?
Evet, şahidiz.
Ben de kanunların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Lütfen kızımı göreyim. Kaç defa kaldığı otele gittim, beni dışarı attırdı yaka paça. Ben çok özledim, kızımı görmek istiyorum dedim. Bana mısın demiyor.
Hiç polise gitmediniz mi? Şikayetçi olmadınız mı?
Esra Hanım, yani gitsem ne olacak? Ünlü bir avukat, zengin, güçlü, her yerde eşi dostu var. Üste çıkardı, çıktı da zaten. Sırf bana yavrumu göstermemek için uzaklaştırma kararı çıkardı. Sırf yavrumu göreceğim diye beni gözaltına aldırdı. Günlerce ben hapis yattım Esra Hanım, günlerce.
Sevgili seyirciler, şimdi bir anneyi yavrusundan uzak tutan bu avukatın kim olduğunu açıklama sırası. Yeşim Hanım, e, evli olduğunu sizden saklayan, e, avukatlık mesleğini sizden saklayan, sizi bu anlamda mağdur eden avukatın kim olduğunu açıklayacak mısınız? Kim bu kişi? Türkiye duysun.
Söyleyeceğim Esra Hanım. Söyleyeceğim çünkü ben artık, ben artık dayanamıyorum. Ben Öykü'yü çok özledim. Ben Öykü'nün hasretine dayanamıyorum artık. İçim yanıyor Esra Hanım, içim yanıyor, yüreğim yanıyor. Ben anneyim. Ben anneyim Esra Hanım. Ben, ben anneyim.
Sakin, sakin.
Ben anneyim Esra Esra Hanım. Ben...
Yeşim! Sağlık görevlileri gelsin hemen.
Masum bir annenin hayatını mahveden bu vicdansız avukat kim? Az sonra.